Son zamanlarda izlediğim en komik video. Arkadaşlar erkek kadın fark etmez. Böyle bir yerde beklemeyin hiçbir zaman. Sinirden böyle elim ayağım titriyor. Katil oluyordum az daha. Ben de... Aa bu karşıda işlerim vardı. Arkadaş arabayla alacak dedi. Ben de yolun kenarında bekliyorum. Buraya bir şekilde düştük biz buraya. Bekliyorum. <laughs> bir biri yavaş yavaş böyle geliyor. Yaklaştı durdu çalışıyor mu dedi. Ben de çalışıyorum tabi dedim. Atla o zaman yavrum dedi bana. Senin dedim at... Bak bak ağzımı bozdum çok sinirli. Ne diyor ne çalışıyorum dedin ya da dedim ben çalışıyorum sordun. Yani ne çalışıyorum. Gelen kamyon durup çalışıyor mu diyecek sandım. Sen ne anladın lan falan anladım ben sorunun ne anladığını. Sen Kendini... Ne benzettin sen beni? Ne hale, ne hale geldik abi biz ne hale?